Su, hayatın başlangıç noktası ve en önemli gereksinimlerinden biri. İnsanoğlu efsanelerini yaratırken doğurganlığı ve güzelliği su vesilesiyle anlatır. Orta Doğu mitolojisinde Suriye tanrıçası olan Atargatis tasvir edilen ilk deniz kızıdır. Bereketin, doğurganlığın sembolü Atargatis bir Asur tanrıçasıdır. Balıklar ve su onun tarafından kutsanmıştır. Mitolojiye göre bir gün Atargatis ölümlü bir çobana aşık olur. Bu yasak aşkın meyvesi olarak Atargatis hamile kalır. Aşık olduğu genç çoban ölünce biraz utanç, biraz azap sonucu Atargatis bir balığa dönüşmek için kendisini suya atar. Su onun güzelliğini yok etmek istemez, mükemmel güzellik suyla örtüşür. Atargatis'in bedeninin belden aşağısı balığa dönüşür. Denizin altında nefes alma yetisiyle birlikte yaşamına devam eder. Çobandan doğan çocuğu Semiramis, Asur kraliçesi olur. Daha birçok mitolojik hikayede Çin'den Hindistan'a, Antik Yunan'dan Kuzey Avrupa'ya su hep güzelliğin, bereketin, doğurganlığın sembolü olarak anlatılır.